Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Muhammed sen suda ölecek. Aa, dokunduğum yerler açılmış. Uhu. Açmış. Uhu.
Aa, o şey ne?
İşte bak, videolardakiler nereye bastığımı görüyorlar. Ha. Ya. Bu arada ben bunu bir Google sitesinden baktım. Öyle buldum.
Aynen, ben de burada kaldım.
Ya Sen neredesin?
Burada.
Lan sen uyumadın mı yatağında hiç?
Hayır.
Var ya ben sin. La uyumuştuk ya lan biz.
Uyumuştuk değil mi?
Oğlum neredesin?
<coughs> Ben bir şey şuralarda bir yer.
Olduğun yerde dur.
Aa dur, gördüm.
Ha, aa, ben de seni gördüm. Aa, pis git. Yatağım, benim yaptığım yatağa yatma lan bir daha.
Yatmayacağım.
Terbiyesiz.
Ya vurma.
Tamam. Görmüşüm.
Ya vurma.
Ama ne biçim uçtun. Aa, hack açtım za.
Ya vurma, hiçbir şey düşmedi.
Za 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 za.
Yalan.
Mehmet git odun topla dedim ya.
Mado.
<laughs> Lan o ağacı kırma.
Ne var?
Onlar bizim değerli ağacımız.
Aa, benim haritam yok.
Ya abi şurada ya. Alt tarafı şurada ağaç keseceksin ya. Ya bir git ya.
Düştüm. Elma, eba, eba.
Ver onu.
Tamam. Al. Lan atsana.
Az dur adamın arka tarafı. Az dur ha. La abi dur.
Abi yanlışlıkla vurdum ya.
Of ne uçtum be. Az dur ya adamın.
Ay.
Lan çocuk. Dur bir. Adamın kafasının arkasında. La dur diyorum. Adamın kafasının arkasında bir şey. Ah. Az kafanı indir ha. Bak bir şey var. Arkasında kafanın.
Hazır. Az bir bana bak.
Sanki bu senin ön tarafınmış gibi la.
<laughs>
Bir geri yürü, geri yürü. <laughs> Aa elmas o işte. Odun topla hadi hadi.
Toplamaya gidiyorum zaten.
Allah'tan 3 tane harita yapmışım ya.
3 mü?
Ha.
Yuh.
Ne oldu lan? Bir tanesi sendeydi ya, kayboldu.
Benim. Hı?
İşte bir tane daha var bende harita.
Hı?
Öyle.
Nereye kayboldu tam ben de. Geliyorum.
Gelme.
Geliyorum.
Gelme.
Geliyorum.
Gelme. Muhammed biz hiç ev yapmayalım bence.
Hı.
Böyle keşifçi olalım.
Olur.
Tamam mı?
Aa.
Hiç evde yaşayamıyorum. Ya abi ya niye zıplamıyor bu oyun? Üf. Ama. Bakma. Bak.
Aa, bu ne?
Sence?
Olta mı?
Sence?
Olta.
Sence?
Olta.
Sence?
Ha.
Muhammed.
Ha.
Gelsene bir yanıma.
Geliyorum. Bana balık tutacak. Akşama balık var.
Bak şimdi sana ne var?
Ya.
Dayak ister misin?
Sesi. Atarsan oyunda.
Bak bak bir. Attım. <laughs> Atmadım ki. <laughs>
Hadi.
Balık gelme gelme gelme. Ben balık yemek istemiyorum.
Gel. Gel hadi.
Bakamam.
Gel.
Ne?
Geldi.
Daha kaçırdı. Za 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 za.
Ya tam gelmişti ya.
Gelme. Gelme.
Hadi.
Cırlama lan. Karı gibi. Hiç konuşmuyorsun ya.
Ha?
Hep ben konuşuyorum, hiç konuşmuyorsun. Video sıkıcı geçiyor. Benim işim yok mu lan? Kendim iş bulamadım. İş görev ver lan bana.
Niye? Aa, ya senin yüzünden kaçırdım ya.
<laughs> Yemek istemiyorum, ben ne yapayım? <laughs> Ya bana görev ver.
Tamam.
Hadi söyle. Söyle söyle söyle.
Hayvan kes.
Tamam. <laughs> Bey. Bey. Pamp. Pam pam pam. Pam pam pam. Pam pam. Bunlar şunları diğer sandığa koyalım.
Ya yine geliyordu. Yine kaçırdım.
Ay.
Bak.
Tamam.
Ey!
Sen yaptın ya. Öf, ağzıyla yapıyor. Iy diyor.
İğrenç. Ey.
Yalana bak.
<laughs>
Yalana bak. Kendi ağzıyla yapıyor. Ya keşke kamerayla kendi resmimi koysam, videoyla beni görse.
Ya yine geliyordu ya. Yine kaçırdım.
Oo canım. <laughs>
Biraz yakına atacağım.
Canıma da değsin.
Bu sefer tam çekeceğim.
Ya he he he. Nerede lan inek? Lan inek kayboldu.
Vallahi mi?
Harbiden. İnek gördüm, inek kayboldu lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz de gördünüz mü?
Evet evet.
Sana demedik lan.
Ben dedim. Ben de of, sana dedim.
Ama ben sana bir soru sormadım yani. Çüş.
Aa, şişe geldi.
<laughs>
Hem de suyu içinde.
Hani? İçme. Onu akşama içeceğiz.
İçme. İyi, bir tane daha şişe gelirse onu sana vereceğim.
Cam yaparız da. Kumu ısıtmak bir saat sürer ya. Üşeniyorum.
Kumla şişe yapmak çok. Anne o tane şişe geldi. Hem de içine su dolu.
Oo! İki tane koyun çıktı. İkisi de büyük. Şansa gel. Şansa Oha 3 tane yeni oldu. Nasıl la?
Hı.
Oha tavuk cenneti. <laughs> Bayağı tavuk var la.
Hı. Oha balık geldi.
İlk defa balık tuttun herhalde Muhammed. <laughs> Muhammed ben burada mağara buldum.
Hı.
Sen akşam olsun uyuyalım sonra gideriz.
Nereye? Madene.
Aha. Ben bunu biliyorum. Ama ne tek attım be.
Ben de neler?
Lan kırıl. Bir saatte anca kırılıyor ya.
Ne yapayım?
Ortada gel.
O balık. 2 tane balığımız oldu.
Ben 5 tane tuttum lan önceki survival'larımızda.
5.
13. sürümde hatta. Belki 8 tane de tutmuş olabilirim yani. Kapak olur kapak kapak.
Ama sen tutuyorsun tutuyorsun, ben de yiyordum değil mi?
Aynen hepsini sen bitiriyordun. Hamsi gelmiyordu evde.
Evde bir tek et kalıyor.
Hep etle besleniyordu senin yüzünden. Bu mağaraya gelmeyelim, hiç de mağaraya benzemiyor. Başka yerlerde mağara bulursak gideriz.
O geliyor. Ya kaçırdım.
Oh canıma da değsin. Canıma da değsin. Ah! Bye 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 yavrum.
Aha, bir balık daha.
Bye.
Bir tane eksiğim var. Bir.
Benim 8 tane var. Kapak kapak.
Benim 100 tane var.
Aha 100 tane var.
1000.